Merhaba değerli arkadaşlarım. Hepiniz bir videomuza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Arkadaşlar aslında bugün bir taktik formasyon videosu ile karşınızda olmayı planlıyorum. Bir arkadaşımın da bir isteği vardı. Onun affına sığınaraktan bir sonraki videoda isteğini yerine getireceğim inşallah değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine biraz belki nalına ve mıhına konuşabilirim. Affınıza sığınıyorum öncelikle. Yani bunu insana konuşturtuyorlar. Konuşturtuyorlar. Benim de bu yeni gelen etkinliklerle ilgili edeceğim birkaç kelam var. Videoyu da çok uzatmadan kapatacağım değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Avrupa Yüzleşmesi'nden başlayalım. Daha evvelden zaten defalarca değişik isimler altında aynı format suretinde bu etkinlik geldi. Yine dörtlü bir bu sefer de yine İtalya, Fransa, İngiltere ve Yıldız 11'de oluşan 4 bölümlü bir etkinlik. Zaten bunu hepiniz çok çok iyi biliyorsunuz. Daha evvelden de tecrübe edilen bir etkinlik formatı bu. Size bazı hedefler veriyor. Eğer bir maçta bu hedefleri karşılarsanız en yüksek ödülü alma şansınız oluyor. Veya puan toplayarak da aradaki ödülleri alıyorsunuz değerli arkadaşlar. Sonra işte yine başka bir bölüm açılıyor. Yine o bölümde yine hedefler veriyor. Yine böyle dediğim gibi bu böyle süre git devam ediyor. Ve en son işte 4 bölümden oluşan bir formatla etkinlik kapanıyor. Şimdi arkadaşlar esas benim takıldığım nokta şu. Şu. Eskiden neydi? Eskiden biz puan topladıkça ödülleri alırdık. Dolayısıyla nereye kadar gidebiliyorsak veya bir maçta bunu karşılayabiliyorsak en yüksek ödülü alırdık. Böylece bölüm bölüm geçerdi. Aslında işte Nordeus, Top Eleven ve Büyük Ortak Zynga, biz bunu açıklamıştık. Büyük Ortak Zynga geldikten sonra evet oyunda çok şey değişti. Oyunun çehresi değişti. Bunu kabul ediyorum. Ama Türkiye şartları içinde, Türkiye'deki menajerleri içinde çok zorlayıcı bazı şeyler geldi arkadaşlar. İnşallah 30 Ağustos'ta, inşallah 30 Ağustos'ta konuğumuza bunu sorma şansımız da olacak sizlerin sorularıyla beraber. Şimdi değerli arkadaşlar, evet hepsi çok güzel. Tuzağa düşmeyin.
Baktı ki birkaç kere bu Top Eleven'ın bir huyu haline geldi aslında. Bir taktik strateji huyu haline geldi. Önce bir etkinliği veriyor. Birkaç kere veya defalarca bu etkinlik ara ara zaman zaman geliyor. Eğer baktı tuttu, hemen işi görüldüğü gibi şu avlardaki gibi işi hemen maddiyata dönüştürüyor arkadaşlar. Hemen maddiyata dönüştürüyor. Yani ben bunu çok doğru bulmuyorum. En böyle pasifize konuşarak söylüyorum. Sizlerin de görüşünde bu yönde olduğunu düşünüyorum. Pasifize ederek konuşuyorum. Bunu maalesef bu tuzağa düşmeyin. Siz sadece eskisi gibi ücretsiz olanları ödüllerinizi alın. Bir maçta karşılayabiliyorsanız en büyük ödülü alın, kenara çekilin. Bu allardaki gibi, şu allardaki gibi işte bölüm açılmadığı için kilitli olan kısımlardaki gibi tuzaklara düşmeyin. Bu Top Eleven'ın bir taktiği değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim bir başka konuya. Bu tuzağa düşmeyen dedik. Şimdi dereceli şampiyona. Başta masum gibi gözüküyor aslında. Evet, ilk defa sanıyorum gelen bir etkinlik. Ben de bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, her şeyde bir bölüm var. Amatörle başlıyorsunuz. Yarı Pro 3, yarı Pro 2, yarı Pro 1, Pro, Premier, Muhteşem ve All Star'la biten bir etkinliği. Çok güzel. Şimdi değerli arkadaşlar, buna ben zengin etkinliği diyorum. Birazdan nedenini de size söyleyeceğim. Niye zengin etkinliği dediğimi. Şimdi bazı noktalar var. O noktaya geldiğiniz zaman yenilseniz bile geriye düşmüyorsunuz. Geriye düşmüyorsunuz. Aynı mesela top çevirmedeki gibi, bazı etkinliklerdeki gibi sistem aynı. Rakiplerle karşılaşıyorsunuz ama her grupta karşılaştığınız rakiplerin güç oranı, yani sistemin çekip alıp karşınıza verdiği güç oranı farklı. Farklı güçlerle karşılaşıyorsunuz. Amatörde daha tabii kolay. Pro 3'te daha biraz daha. Pro 2'de biraz daha. Pro 1, yani böyle böyle gruplar arttıkça evet ödüller alıyorsunuz. Çok güzel. Şimdi benim anlatmak istediğim arkadaşlar, zaten bunu hepiniz tecrübe ettiniz. Hepiniz tecrübe ettiğinize eminim. Ha. Şimdi bakın bana şu tablo ne söylüyor biliyor musunuz? Şöyle bir bakalım. Liderlik panosu diyor. Liderlik panosu diyor.
Şimdi şöyle ilk 100 takımı beraberce bana ne söylediğini, niye zengin etkinliği dediğimi anlayacaksınız. Bakalım arkadaşlar. Şöyle ilk 100 takıma bakalım. Bakalım. Hep böyle 10 yıldız takımları görüyoruz değil mi? Evet. 10 yıldız takımlar. Dolayısıyla buraya erişebilen takımların işte bize bir tane arada var. O da 10 yıldıza aday diyelim. Aday. Evet, hasbelkader bir tane var. Bakalım bu gücü kaçmış. Yani 152 tabii diğerlerine göre makul bir güç. Ya normal takımlar da erişebilir. Erişemez demiyorum. Ama bakın ya ilk yüzü beraber karşılıklı şöyle bir tarıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tarıyoruz. Ben 10 yıldız normal bir takım göremedim. Hatta biraz daha ileri gidelim. Biz 150'ye falan da gelelim. Ha, bir tane bakın şurada hasbelkader var. O da 149'luk bir takım. Kendini tebrik ediyoruz. Bu deve dişi gibi takımların arasında o da başarılı olmuş. Güzel, çok güzel. Evet, burada bir tane Adnan var. Yani bir tane var 158. Yani bizim gibi veya sizler gibi normal olan, normal güce sahip olan bir takımların şu ana kadar ilk bakıyorum yani vardır illaki, belki altlarda vardır, yok demiyorum, iddia da etmiyorum ama işte bana şöyle bir baktığım zaman bana zengin etkinliği kardeşim bu diyor. Bu bir zengin etkinliği. Dolayısıyla yarın öbür gün eğer zaten bu da tutarsa birkaç kere ara ara getirecekler. Önce bir işte olta at ver denir ya, balıkçılar çok iyi bilirler bunu. Oltayı atıyor veriyor, atıyor veriyor, atıyor veriyor. Eğer baktı ki hakikaten gerçekten tutuyorsa Top Eleven, dolayısıyla yarın öbür gün bu şu gruplar içindeki altta gördüğümüz mücadeleler arasında illaki tokenları yerleştirecek arkadaşlar. İllaki tokenları yerleştirecek. Biraz evvel ki etkinlikte yapmış olduğu gibi illa işi token'a veya şeye döndürecek. Dolayısıyla bu tuzaklara düşmemeden devam etmekte fayda var. Ha, şimdilik güzel mi? Evet, güzel arkadaşlar. Mücadele var. Ha, bir ikinci handikap da şu yalnız. Hızlı modda oynamaya zorluyor. Bu hızlı modu biraz ön plana çıkarmaya çalışıyor. Bunu da ben çok uygun görmüyorum. Şimdi bu maçları aslında siz oynamış olsanız, Rakibiniz ne kadar kuvvetli olursa olsun. Dolayısıyla maça göre hareket etme şansınız olabilir. Maç içinde formasyonda bir değişiklik yapma şansınız olabilir. Gibi gibi elinizden bazı şeyleri alıyor. Başta diyor ki sadece 4 tane emir veriyor. Bu 4 tane emirden birini uygulayın. Yani tamamen iş algoritmaya kalıyor. Algoritmaya kalıyor. Dolayısıyla kendiniz oynamış olsanız çok daha farklı şekilde belki maçları sonlandırabilirsiniz. Rakip ne kadar kuvvetli olursa olsun. Yani dolayısıyla bunu biraz dikte etmeye çalışıyor. Yani hızlı modu dikte etmeye çalışıyor. Birçok şeyde de bunu deniyor arkadaşlar. Yani ben video alıştırmalar etkinliğini her zaman söylüyorum. Doğru şekilde kullanılırsa şu anda number one benim için. Hala da daha video alıştırmalar etkinliğin için söylüyorum. Nasıl orada da bir oynama yapmadı Top 11? Hayret ediyorum. Demek ki gözlerinden bazı şeyler de kaçmış veya daha doğrusu çok da fazla üzerinde durmamışlar diye düşünüyorum. Arkadaşlar lütfen tuzağa düşmeyin. Bakın bizim amacımız biz ekranımızın görünen yüzü olaraktan, size hitap eden yüzü olaraktan bazı şeyleri uyarmak bizim görevimiz. Tuzağa düşmeyin. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bir sonraki videomuz inşallah arkadaşımızın da isteği üzerine taktik formasyon videosu olacak. Evet, biraz ara vermiştik onlara. Tekrar bir dönüş yapmış olacağız. Lütfen sizin de istekleriniz olursa her zaman beklerim. Saygılar ve sevgiler arkadaşlar.